Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle açık hava basıncının deneyini yapacağız. Gerekli olan malzemeler bir bardak su ve bir kağıt. Kağıdı bu şekilde bardağın üzerine kapatıyoruz. Ve bardağımızı ters çeviriyoruz. Elimizi çektiğimiz anda suyun yere dökülmediğini göreceğiz. Bunun sebebi ise açık hava basıncının sıvı basıncından daha büyük olmasıdır.
Arkadaşlar bugün sizlere katılarda genleşme ve büzülme deneyini göstereceğim. Ee, bunun için bir tane şişe alıyorum. Şişenin burasına iple sarıyorum. Çünkü genleşmenin belli bir bölgede kalmasını sağlayacağım. Kolonya döktüğümde fazla alana yayılmayacak. Ve kolonyayı döküyorum. Şimdi ben bu kolonyayı yakacağım. Şişe yanacak. Genleşme olayı gerçekleşiyor şu an. Şu an yanma olayı bitmek üzere. Evet. Evet, yanma olayı bitince yanma olayı bitti. Şimdi soğuk suya daldırıyoruz. Ve soğuk suda büzülme gerçekleşerek şişe kırılıyor.
Arkadaşlar merhaba. Hepinizin bildiği üzere normalde alev balonu patlatır ama biz bugün yanmaz balon deneyini yapacağız. Peki bu nasıl oluyor? Hemen deneyelim ve görelim. Mumumuzu yakıyorum. Önceden hazırladım ben bunları. Arkadaşlar önceden bir tane balonun içini havayla, diğer balonun içinde sadece suyla doldurdum. Bu şekilde şişirmiş oldum. İlk önce havayla dolu olanı aleve yaklaştırıyorum. Gördüğünüz üzere balon patladı. Bu zaten beklediğimiz bir davranıştı. Şimdi içi suyla dolu olanı aleve yaklaştırıyorum. Gördüğünüz üzere patlamadı. Ee, bunun sebebi ne oluyor peki? Bunun sebebi e, balonun içerisindeki suyun sıcaklığı emmesi. Sıcaklığı emdiği için balonun malzemesi yanmıyor ve bu şekilde balon patlamamış oluyor.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle portakal kabuğu balonu patlatır mı deneyini yapacağız. Herkesin gönül rahatlığıyla evde yapabileceği deneylerden biridir. Kullanacağımız malzemeler ise portakal kabuğu ve balondur.
Hazırsanız başlayalım. E, portakalın içinde limonen adı verilen bir hidrokarbon çeşidi bir madde vardır. Bu madde portakal kabuğuna kokusunu veren bir maddedir. Balonumuz da kauçuk olduğu için patlama gerçekleşiyor. E, portakalı sıktığımızda içimize bir, içinden bir çıkan madde var. E, balonun yüzeyine ulaşıyor bu madde. Ulaştıktan sonra bir miktar kauçuğun içinde limonen maddesi çözünüyor ve böylece patlama gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, şimdi portakal kabuklarımızı sıktık iyice. Bu dönemlerde portakal kabukları fazla sulu olmadığı için limonen maddesi azdır. O yüzden biraz geç patlayabilir. Biraz daha sıkalım. Evet, balonumuz patladı arkadaşlar.